Merhaba değerli dostlar. Özellikle güzellik, genç kalma ile ilgili bana birçok soru soruyorsunuz ve bu konuyla ilgili istediğiniz kremi kullanın, istediğiniz estetiği yaptırın. Enerji olarak ve bilinçaltınızda kendinizi güzel veya genç hissetmiyorsanız istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Ben her zaman telkinlerin gücünden bahsediyorum. Mesela hayatta şöyle insanlarla karşılaşıyoruz. Ünlü olabilir veya sıradan bir insan. Aslında çok güzel değil. Yüz hatlarına baktığınızda veya vücut oranında belki sorunlar bile var. Fakat bir şekilde onun cazibesine kapılmak ve o insanın arkasından gitmek veya bazı insanların o kişiyle ilgili aslında çok güzel diye bahsettiğini duyarız. Bunun sebebi bilinçaltında o insanın kendisini güzel görmüş ve öyle kabul etmiş olmasıdır. Bir de telkinler. Mesela güzellik, gençlik, ben cazibeliyim şeklinde bir takım telkinleri gerçekten bilinçaltınıza kaydettiğinizde ve bilinçaltı kaydı aldığında ve kodladığında sizi güzel bir kişi gibi etrafa enerji olarak yaymak ve o şekilde lanse etmek isteyecektir. Mesela kendinize güvenmediğinizde, değersiz hissettiğinizde kendinizi güzel hissettiremezsiniz. Veya çok güzel bir insan fiziksel olarak olmanıza rağmen karşı tarafın sizi öyle algılamasıyla ilgili bir kapı açamazsınız. Size göre güzel olan insanların mesela röportajlarını çok fazla okumak, videolarını izlemek ve özellikle uyku öncesi onlarla ilgili güzel bulduğunuz anları, videoları, resimleri ruhsal hafızanıza kaydetmek de güzellikle ilgili, güzel ve genç hissetmekle ilgili bazı kapıları sizlere açar. Gençlik konusu, gelecek kaygısı varsa bilinçaltınızda genç kalamaz ve görünemezsiniz. Geçmişteki konularla çok fazla meşgul olmak, affedememek, değersizlik, kin ve nefret gibi duygular kişiyi kesin olarak yaşlandırır. O yüzden hep bu anlattığımız geçmişi serbest bırakma konusu gençlikle ilgili de çok önemli. Çocukluk ve bebeklik resimlerine bakmak, o anlara geri dönmek, çok eskiden yaşanmış mutlu anlarla ilgili anıları tekrar tekrar bilinçaltımıza sunmak ve telkin yöntemiyle yaşatmak da bazı durumlarda bilinçaltımızın bizi hala çok genç ve çok eskideymiş gibi taze hissetmesine, bizi insanlara o şekilde lanse etmesine sağlayabiliyor. Bir de ufak bir tüyo gelsin neler yapıyorsun diye çok sorulduğu için çok basit. Gül suyundan başka hiçbir şey aslında kullanmıyorum. Nur suresini okuyorum. Nur, ya Nur zikrini yapıyorum. Ben 888 kere okuyorum. Ebcedlerine göre de okuyabilirsiniz ve bunu evden çıkmadan önce yüzüme ve bileklerime kullanıyorum ve sürüyorum. Gül suyunun mucizesine de inanıyorum. Telkin ve bilinçaltı yöntemlerini yaptıktan sonrasında güzellikle ilgili bazı tüyo ve ritüelleri de uygulayın. Hepsi bir bütün çünkü.